Gidiyor musun?
Hı hı.
Gitmek için bu kadar acele etmene gerek yok Eda. Lütfen önce bir şeyler ye. Bebek için.
Biri mi gelecekti? Yoksa ablam mı?
Hayır, kimseyi beklemiyordum.
Selam.
Aa.
Ne haber abicim?
Ne işin var senin burada sabah sabah? Rüyanda mı gördün?
Bak mis gibi simit getirdim. Londra'dayken en çok özlediğim şey. Dün gece babam fena yakalandım abi. Sabah gözüne görünmeyeyim diye resmen kaçtım evden. Hem seninle konuşmak istediğim şeyler var.
Ya, neymiş onlar?
Batu'ya söylediğin ama benden sakladığın şeyler.
Tamam tamam, konuşuruz. Dur şimdi sabah sabah.
Tamam, önce kahvaltı edelim de bu sofra iki kişilik. Evde biri mi var? Kusura bakma abicim. Gerçekten hiç düşünemedim. Bilseydim arardım önceden.
Sorun değil.
Melda mı? Kim? Söylesene abi. Ha, anladım. Senin şu gizemli kız değil mi?
Abilere bu kadar soru sorulmaz diye küçükken öğretmemiş miydim ben sana?
Of tamam ya, gidiyorum. Bir daha aramadan gelmem, merak etme. Bari şunları al.
Ver bakalım.
<laughs> Bye.
Benim Harun.
Kusura bakma Eda. Kardeşim sürpriz yapmak istemiş. Dur bir dakika. Alo.
Nasılsın oğlum? Rahatsız etmiyorumdur umarım.
Rica ederim, olur mu hiç? Ben de sizi arayacaktım. Melda nasıl oldu?
İyi iyi. Aramamı o istedi zaten. Bugün doktora geliyor musun diye soruyor.
Evet, geleceğim tabii. Birazdan orada olurum. Görüşmek üzere. Önce bir şeyler ye, sonra Tarık seni istediğin yere bırakır.
Ben kendim giderim.
Tarık bırakır dedim işte. Niye inat ediyorsun?
Beni sürekli takip etmekten vazgeç artık. Bunun bir anlamı yok.
Bak, sadece seni korumaya çalışıyorum.
İstemiyorum, çalışma. Senin hiçbir şeyin değilim ben.
Neyim olduğunu bugün öğreneceğim. Bebeğimin annesi mi? Yoksa bana aşk yalanları söyleyen iki yüzlünün biri mi?